Mehmet Yılmaz, 17 Ağustos 2021 T24. Rüzgar nereye, Erdoğan oraya. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mı olaylar üzerindeki hakimiyetini kaybetti, yoksa bin odalı sarayını dolduran danışmanları mı sürekli onu yanıltıyor? Daha 4 gün önce Türkiye'ye yönelik kitlesel Afgan göçünün sosyal medya abartısı olduğunu söylüyordu, önceki gün fikrini değiştirdi. Giderek yoğunlaşan ve İran üzerinden gelen bir Afgan göçmen dalgasıyla karşı karşıyayız. Bunu önlemek için Pakistan'la işbirliğini artırarak sürdürmemiz gerekiyor. Afganistan'a barış ve istikrarın gelmesi için Pakistan'a hayati görevler düşüyor. Yeni bir göç dalgasıyla ancak bu şekilde mücadele edebiliriz, dedi. İran üzerinden gelen göç dalgasıyla mücadele edebilmek için Pakistan'la işbirliğini artırmak dahiyane bir çözüm mü yoksa ağam bizle eğleneyim mi? Erdoğan haritaya hiç baktı mı bilmiyorum. Türkiye'nin İran sınırını korumak, yasa dışı geçişlere kapatmak ve olası göç dalgasını sınırın öteki tarafında tutmak için Pakistan ne yapabilir? Yoksa Urduca ve Peştuca konuşan danışman ihtiyacı için mi Pakistan'la işbirliği yapacak? Bana öyle geliyor ki Erdoğan danışmanlarının yazıp elektronik suflöre yüklediği konuşmaları okuyor ama bu konuşmalarda söylediği sözlerle ne demek istediğini kendisi de bilmiyor. Erdoğan'ın konuşması gereken bir devlet varsa bu öncelikle İran olmalı, Pakistan değil. İran gibi bir polis devletinde ülkenin bir ucundan girip koca ülkeyi kat edip öteki uçtaki sınırdan yürüyerek geçebilmek bir tek şekilde mümkün olabilir. İran bu göçe göz yumuyor, kim bilir belki de Türkiye'nin istikrarsızlaşması için teşvik ediyor. O zaman sınırınızı sağlam tutacaksınız ki İran kendi toprakları içinde göçmen kampları istemiyorsa işi en başından sıkı tutsun. Bugüne kadar yapılmayan budur. Türkiye düzensiz Afgan göçüne bir yandan sanayi ve tarımda kullanılacak ucuz iş gücü olarak baktı, diğer yandan da Amerika'nın gözüne bu yöntemle hoş görünebileceğini zannetti. Kim bilir belki Biden-Erdoğan görüşmesinde bunun pazarlığı da yapıldı. O yüzden de ülkemizde kaçak olarak bulunan düzensiz Afgan göçmenin kaç kişi olduğunu bile bilmiyoruz. Ülkenin yöneticisi bir öyle diyor, bir böyle diyor. Erdoğan'ın rüzgarın önünde savrulmasının bir örneğini daha yaşıyoruz. Afgan kadınları Taliban'ın insafına bırakamayız. Kabil Havaalanı'ndan ve kent merkezinden gelen fotoğraf ve video görüntülerinin bir benzerine yıllar önce Amerika'nın Vietnam'dan çekilişi sırasında Saigon'dan gelen görüntülerde tanık olmuştuk. Elçilik binalarına sığınmaya çalışan on binlerce insanı, helikopterlere salkım saçak tutulmaya çalışanları, havaalanında canını bir uçağa atmak için çaresizce çırpınanları, otomobilleriyle nereye gideceklerini bilmeden karayollarını tıkayanları. Şimdi benzer görüntüler Kabil'den geliyor. Ancak arada temel bir fark var. Eminim sizlerin de dikkatini çekmiştir. Saigon'dan gelen görüntülerde erkekler kadar kadınlar ve çocuklar da vardı. Kabil'den gelen görüntülerde ise sadece erkekler var.
Türkiye'ye İran üzerinden gelen sığınmacı Afganların da tamamı erkek. Bu ülkede hiç kadın ve çocuk yok mu? Türkiye'ye gelen ya da Kabil'den kaçmaya çalışan bu erkeklerin hepsi bekar olabilir mi? Ülkenin gelenekleri de göz önünde tutulursa çoğunluğunun bekar olmadığını söyleyebiliriz. Afganistan'da yasal olarak kızlar 16 yaşında, erkekler 18 yaşında evlenebiliyorlar ancak özellikle kızlarda evlilik yaşının çok daha düşük olduğu, bazı bölgelerde 9'a kadar indiği de bir sır değil. Peki bu erkekler eşlerini ve kız çocuklarını nasıl arkalarında bırakıp ülkeden kaçabiliyorlar? Onun yanıtı da kadının Afgan toplumundaki yeri, daha doğrusu bir yerinin olmaması. Afganistan zaten ağır bir dini taassubun altında kadınları ezilen bir ülkeydi. Taliban ise kadınların toplumsal yaşam içinde tamamen görünmez olmalarını istiyor. Onlar için tek görev var, evde oturmak, çocuk doğurmak ve büyütmek. Kız çocuklarının eğitimi ise çok özel şartların sağlanmasıyla mümkün olabiliyor. Birçok yerde böyle bir olanak dahi yok. Mesela Kandahar vilayetinin 17 ilçesinin sadece 3'ünde kızların gidebileceği okul var. Eşleri tarafından terk edilen bu kadınlar ve kız çocukları şimdi Taliban'ın insafına kalmış durumdalar. Ve bu durum dünya yüzünde hiçbir devletin umrunda bile değil. En başta da Afganistan'ın bu hale gelmesinin en baş iki sorumlusu Rusya ve Amerika'nın umrunda değiller. Gizlilik kararı kimi koruyor? 12 yaşındaki Mehmet Halit Yavuz'un Muş Karşıyaka Kur'an kursunda tuvalet kapısının koluna asılmış şekilde bulunmasının üzerinden 1,5 aydan fazla zaman geçti. Yüksekliği 1 metreyi bile bulmayan bir kapı koluna 12 yaşındaki çocuğun kendisini asarak nasıl intihar edebildiği doğal olarak polisin ve savcılığın araştırması gereken bir konuydu. Ve nedendir bilinmez 12 yaşındaki bu çocuğun ölümünün soruşturulması ile ilgili dosya için gizlilik kararı verildi. Mehmet Halit Yavuz'un ailesinin avukatları bu gizlilik kararı nedeniyle dosyaya bakamıyorlar bile. Merak ediyorum, savcılık bu gizlilik kararını alma gereğini neden duydu? Savcı kimi ya da kimleri koruyor? Teorik olarak böyle bir olayda korunması gereken ilk kişi olayın kurbanı olan çocuktur. Mehmet Halit Yavuz'un ölümünden sonra da korunması gereken kişilik hakları elbette var. Ama ondan daha önemlisi bu ölüme neyin ya da kimlerin neden olduğu olmalı ki bu da dosya üzerinde gizlilik kararı olmasını açıklamıyor. Kanunlarımıza göre hazırlık soruşturması zaten gizli. Bu gizliliği ihlal etmenin müeyyideleri de belli. Avukat da olsa, savcı da olsa hazırlık soruşturmasının detaylarını kimse paylaşamaz. Gerçi bizde savcılar işlerine öyle geldiğinde bunu bizzat kendileri ihlal edebiliyorlar ama bunu atlayalım. Bu gizliliği ihlal edecek olanlar hakkında soruşturma yapmak başka bir şey, dosyayı tamamen gizli kılmak başka bir şey. Savcı bey belli ki birilerini korumak peşinde. 12 yaşında bir çocuğun hayatını kaybettiği bir olayda savcının koruması gereken şey çocuğun yaşam hakkıdır. Bana öyle geliyor ki AKP'nin adalet sistemi giderek bütün utanma duygusunu da kaybediyor.